Şimdi Abdülhamit tahta oturduğunda bu tarafta böyle modern okullardan mezun ama vatan millet kaygısı olmayan bir kitle var. Bu tarafta da vatan, millet, işte din, iman elden gidiyor diye kaygılı, öldüğünce ölecek ama çok aklını kullanmayan bir kitle var. Şöyle bir fikir geliyor Abdülhamit'in aklına ya da birileri getiriyor. Ya Rus Çar Deli Petro'nun yaptığı gibi biz de panislamizm diyelim. Yani biz Müslümanız, İslam birleştirici bir unsurdur diyelim ve biz bunu oluşturalım. Burada Osmanlı milliyetçiliği diye bir şey ortaya çıkıyor. Yani ümmetçilik. Bunun üzerine panislamizm kurgulanmış oluyor bakın. Şimdi panislamizm iki şeyle mücadele. Bir, ırka dayalı milliyetçilikten uzak durması lazım. Bu yüzden en tekrar ettikleri söylem şu: İslam'da milliyetçilik yoktur. Biz ümmetiz. Halbuki Kur'an ırka dayalı milliyetçiliği yasaklamıştır ama kültür milliyetçiliği yasaklamamıştır. Tam tersine övmüştür. Hucurat suresinde geçen ayet-i kerimede biz sizi bir kadın ve bir erkek olarak yarattık. Daha sonra sizi kabilelere ve şubelere, milletlere böldük. Niye bunu böyle yaptık? Çünkü birbirinizi daha iyi tanımanız için. Eğer bu kabilelere, şubelere ayırmak kötü bir şey olsaydı bu nalet bir şey, bundan uzak durun derdi. Halbuki bunu biz yaptık. Bunun hikmetleri var. Bunun hikmetlerinden en önemlisi de sizin kültürel anlamda birbirinizi tanımanızdır diyor ayet-i kerime. Dolayısıyla kültür milliyetçiliği İslam'da vardır ama ırka dayalı milliyetçilik İslam'da yoktur.